Arkadaşlar, MedyaMagaza kanalına hoş geldiniz. Şu an sizlerle MedyaMagaza üzerinden Instagram takipçi nasıl satın alınır bunun bilgisini vereceğim. Öncelikle MedyaMagaza sitesinden bahsedeyim sizlere. MedyaMagaza sitesi 6 yıldır güvenilir bir şekilde Instagram hizmeti sunmaktadır. Türkiye'nin en büyük sosyal medya ajansıdır. Sizler de yorumlar kısmında Instagram kullanıcı adınızı iletirseniz eğer sizlere ücretsiz bir şekilde takipçi gönderimi yapacağım. Öncelikle paketlerimizi inceleyelim. Ana sayfa şu şekilde açılmakta zaten. Aşağı kısma linkini bırakacağım. Instagram paketlerine tıklıyoruz. Buradan Türk takipçi satın al kısmına tıklıyoruz. Önümüze paketler açılıyor. 100 takipçi paketi, 500, 1000, 2000, 2500, 3000, 4000, 5000, 6000 şeklinde ilerliyor. Zaten paket genişliği olarak diğer sitelerden daha fazla geniş paketlere sahiptir. Sizlerle herhangi bir paketi satın almaya başlayalım. Instagram 2500 takipçi. Aşağı kısımda zaten paketin özellikleri bulunmakta. Gerçek ve aktif kullanıcılar, yüksek kaliteli takipçi, şifreniz gerekmiyor. Bu bir avantaj zaten. Şifresiz bir şekilde satın alma işlemi yapabiliyorsunuz. 7/24 canlı destek. Canlı destek kısmında ise sol altta WhatsApp ikonu bulunmakta. Oradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Satın al butonuna tıklıyoruz. Bizlerden kullanıcı adımızı istiyor. Hani siz de buraya kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Ben örnek olarak MedyaMagaza şeklinde bir giriş yapıyorum. Devam et diyorum. Bizlerden adımızı, soyadımızı, telefon numaramızı ve e-postamızı soruyor. Bunu sormasının nasıl sebebi? Sizlere herhangi bir sorunda kısa yoldan ulaşmak için. Buraya adımızı, soy ismimizi girelim. Ben burayı sallıyorum. Tabi sizler ulaşılabilmesi adına doğru bilgilerinizi girin lütfen. Şu şekilde ilerleyelim. Şu an ödeme bulunmakta. Online ödeme biliyorsunuz ki kart ile ödeme. EFT havale ise herhangi bir bankanın mobil bankacılığından sizlere vereceğimiz IBAN üzerinden gönderim sağlıyorsunuz. Mobil ödeme ise TL'nizden veya telefon faturanızdan kesintiye uğratılarak yapılan bir ödeme şekli. Ben sizlere de bir indirim kodu tanımlayayım. Şu an fiyatımız 65 lira. Buraya 4444 kodunu girip uygula derseniz eğer 65 liralık paketimiz 58,5 liraya düşmekte. Bu şekilde sizlere bir jestimiz olsun MedyaMagaza olarak. Ben online ödeme ile ödeme yapmak istiyorum. Bu sayfayı size anlatayım hemen. Ödeme adımında tek çekim, taksitli ödeme şeklinde ve diğer ödeme yöntemleri bulunmakta. Ben tek çekim yapacağım. Buraya kart üzerindeki ad soyadınızı giriyorsunuz. Kart numaranızı giriyorsunuz. Kartınızın son kullanma tarihini ay ve yıl olarak giriyorsunuz ve CVV güvenlik kodunu giriyorsunuz. PayTR ile anlaşmalıyız. Türkiye'nin en gelişmiş ve güvenilir sanal POS aracı. Siz de bu yöntemi kullanarak kolay bir şekilde Instagram takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla.